Yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman dilimindeyiz. Tabii bu bölümde de yine çok önemli başlıkları gündemimize alacağız. Malum yoğun bir haftayı geride bıraktık. Bir tarafta 1 Mayıs kutlamaları zaten vardı. Öbür yanda tavuk eti ihracatına kısıtlama getirildi. Ve dün açıklanan verilerde kırmızı et üretiminde evet belki bir artış var ama sütte hiç de aynı durum söz konusu değil. Bir tarafta da buğday hasadı. Üreticiler hasat için hazırlıklarını tamamladı ki Adana'nın yükseklerinde başladı. Önümüzdeki günlerde daha da artacaktır muhtemelen hasat ama hala alım fiyatı belli değil ki Türkiye Ziraat Odaları Birliği maliyet tablosu açıkladı. Farklı birimlerden açıklamalar geliyor ama yetkililerden, TMO'dan hala ses yok. Ve coğrafi işaretli ürünlerimiz her geçen gün sayı artıyor. Hepsini konuşacağız. Haftanın tarım özeti başlıyor.
Dünyanın tecrübesi sizinle çalışıyor. Massey Ferguson'la haftanın tarım özeti.
Evet, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Ali Bey günaydın, iyi, hoş geldiniz diyeceğim ama biraz farklı bir mekandan görüyorum sizi.
Evet, günaydın Taner Bey. İyi yayınlar diliyorum. Bugün Ege İhracatçıları Birliği'ndeyim. Burada önemli bir toplantı var. Ege Yaş Meyve Sebze İhracatçıları Birliği Başkanı Sayın Hayrettin Uçak'la Antexpo Fuarcılık Genel Koordinatörü Murat Özer bir basın toplantısı düzenliyorlar şu sıralar.
Evet.
Biliyorsunuz Antalya'da yapılan Interfresh Eurasia fuarı vardı. Bu artık 2024'ten itibaren İzmir'de yapılacak. Ben de o toplantıyı izlemeye geldim. O yüzden de Ege İhracatçıları Birliği'nden bu yayını yapıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum size. Şimdi bir yandan da gözüm enflasyon rakamlarında, birazdan açıklanacak Nisan ayı enflasyonu ama biz dün açıklanan o verilerle başlayalım isterseniz.
Evet.
Türkiye İstatistik Kurumu 2023 yılı et ve süt üretimi rakamlarını açıkladı. Evet, kırmızı ette bir artış var ama aynı durum çiğ sütte geçerli değil. Bu rakamları nasıl okumak gerekir Ali Bey sizce?
Şimdi Türkiye İstatistik Kurumu'nun rakamları biliyorsunuz her açıklandığında mutlaka bir tartışma yaratıyor. Bunlar gerçekçi değil. İşte enflasyon da dahil, birazdan açıklanacak enflasyon verileri de.
Hemen Ali Bey açıklanmış.
Evet.
Bu en akın rakamları geldi. Çok pardon. Siz buyurun lütfen devam edin, ben bakayım.
Evet.
Evet, en akın verileriymiş. Buyurun.
Tabii bu rakamlara baktığımızda 2023 yılının et ve süt üretim verileri açıklandı.
Süt üretimine bakıyoruz. Süt üretiminde bir düşüş var.
Evet.
Kırmızı ette ise üretimde artış var. Tabii ben sadece 2023 olarak bakmadım açıkçası verilere. Geriye dönük de bakmak lazım. Çünkü sadece bir yılı aldığınızda aslında tam olarak yaşananları ifade etmiyor olabilir. Son 6 yıla 10 yıla baktığımızda süt üretimi son 6 yılın en düşük seviyesine gelmiş.
Doğru.
Yani 2018 yılında Türkiye'de 22 milyon 120 bin ton, 2020'deki zirve yaptığı yıl 23 milyon 503 bin ton bir çiğ süt üretimi var. Ama 2023'te bu 21 milyon 481 bin tona, yani 2 milyon tondan fazla süt üretimi azalmış.
Evet.
Hani bize hep şunu söylüyorlardı ya, hayvan varlığı azalıyor ama daha kaliteli hayvanlar besliyoruz, onların süt üretimi artıyor diye. Bu rakamlar bunun da olmadığını gösteriyor ve sizler de uzun zamandır, uzun yıllardır hep söylüyorsunuz ya, süt fiyatından dolayı inek kesimleri var.
Doğru.
Biz de bunları hep yazıyoruz, anlatıyoruz. Bu rakamlar tam olarak bunu gösteriyor. Yani süt üretimi azalıyor, et üretimi artıyorsa burada inek kesiminin gerçekten ciddi olduğunu ve sürekli olarak devam ettiğini de gösteriyor. Hani bir yıl az, bir yıl çok değil. Devam ediyor bu süreç. Et üretimine bakıyoruz. Et üretiminde %8.8'lik bir artış var ve 2023'te 2.3 milyon tonluk bir et üretimimiz var. Kırmızı et üretimi. 2018'de bu 1 milyon 118 bindi. Yani aşağı yukarı iki kat artmış et üretimi 2018'den bugüne.
Evet.
2023'e daha doğrusu. Bu rakamlara baktığımızda da buradaki et üretiminin ithalatla arttığını, inek kesimleriyle arttığını çok net olarak görebiliyoruz. Tabii ben bunu dün paylaşınca birçok okurumuzdan, izleyicimizden hemen şu yanıt geldi. Ya üretim bu kadar çok artıyorsa o zaman fiyatlar niye bu kadar yüksek?
Yüksek değil mi? Doğru.
Yani orada da bir çelişki var. Hani dedik ya, İstatistik Kurumu'nun verileri tartışılıyor. Gerçekten de hani üretim bu kadar artıyorsa 2018'den bugüne iki kat artmış ama et fiyatları çok daha fazla artmış. Normalde üretim artınca fiyatların düşmesi, en azından yatay bir seyir izlemesi bekleniyor ama görüyoruz ki hem üretim artıyor hem fiyatlar artıyor.
Doğru.
O zaman orada bir soru işareti var.
Evet. Ali Bey, bu arada enflasyon rakamlarına bakıyorum dedim. Şimdi rakamları buldum. Sizinle de paylaşayım sıcağı sıcağına.
Evet.
Aylık bazda 3.18, yıllıksa 69.8'lik bir artış var enflasyon rakamlarında. Ne dersiniz? Herhalde aslında bu rakamlar da birçok şeyi özetliyor.
Kesinlikle yani İstanbul Ticaret Odası da açıklamıştı verileri.
Doğru.
Yani hala işte yıllık enflasyon %70 sınırında, aylık olarak da 3'ün biraz üzerinde. Tabii gıda enflasyonu muhtemelen bunun biraz daha üstündedir.
Evet.
70 civarındadır, 70'in üzerindedir.
Hemen bakayım, bulabilirsem sizinle de paylaşayım.
Tabii enflasyonun, evet, enflasyon ne yazık ki Türkiye'nin şu an ekonomik sıkıntılar, enflasyon en önemli sorunu.
Evet.
Yani biz yeniden bir anayasa tartışması yapıyoruz ama gündemi anayasa oluşturmaya başladı. Ama halkın gündemi de iş dünyasında asıl gündemi gerçekten enflasyon, ekonomik sorunlar, sıkıntılar.
Doğru.
Türkiye'nin her yerine gidiyoruz. Bu hafta işte bu son programdan, sizinle yaptığımız son programdan sonra Balıkesir'e gittim, Sakarya Geyve'ye gittim. Konuştuğunuz zaman herkes girdi maliyetlerinin yüksek olması, enflasyonun yüksek olması, ürün fiyatlarının düşük oluşmasından şikayet ediyor üretici tarafı. Tüketici de fiyatların çok yüksek olmasından ve artık bu işte eti konuşuyoruz, et alamıyoruz diyorlar. Meyveyi konuşuyoruz, meyve alamıyoruz. Ekmek fiyatı bile bu kadar arttı. Birazdan buğdayı konuşuruz.
Evet, evet.
Yani enflasyon Türkiye'nin en önemli sorunu açıkçası.
Doğru. Ki OECD raporu var. Dün yayınlandı. Siz de okumuşsunuzdur eminim.
Evet.
2024 yılı Türkiye enflasyon beklentisi %55'in üzerinde. Tahminleri bu yönde. Şimdi orada da görünüyor. Görünen o ki sizin de vurguladığınız gibi daha birkaç yıl daha bu yüksek enflasyon gündemimizden çıkmayacak. Bu da demek oluyor ki her şeyin fiyatı yine yükselmeyi sürdürecek.
Evet, yani bu yılın ikinci yarısından itibaren enflasyonda bir gerileme olacak diye Sayın Cumhurbaşkanı da Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de açıklamaları var ama bu biraz da açıkçası yaz dönemindeki sebze meyve fiyatlarından böyle bir düşüş olabileceği ifade ediliyor.
Buyurun. Evet.
Yani baz etkisi dedikleri şey ama asıl kök enflasyon <laughs> orada hala duruyor ve gerçekten yüksek.
Evet, evet.
Hani Avrupa Birliği'nde birçok ülkede yıllık enflasyonu biz aylık olarak yaşıyoruz ne yazık ki.
Doğru.
Bu soruna daha köklü çözüm üretmek gerekiyor.
Evet. Şimdi Ali Bey, bir diğer problem de beyaz et fiyatları. Bir anda gündem oldu. İşte çok arttığı konuşuldu.
Evet.
Kanatlı etinden bahsediyoruz. Ve hemen bir karar alındı. Kısıtlama geldi tavuk eti ihracatına. Yıl sonuna kadar 80 bin ton olacak şekilde bir kısıtlama kararı alındı. Bu kararı nasıl değerlendirmek gerekir?
Evet. Ben şöyle söyleyeyim, 10 gün falan oldu galiba. Et ve Süt Kurumu biliyorsunuz %25 zam yaptı.
Doğru.
Biz bunu bu programda da konuştuk.
Evet.
Ya Ticaret Bakanlığı diyor ki fiyatlar çok yükseldi, o yüzden ihracata kısıtlama getirdik diyor.
Et ve Süt Kurumu da devletin bir başka kurumu da %25 zam yapıyor. Yani hani öyle bir büyük çelişki ki bu. Hem fiyatlar yüksek diye ihracat durduruluyor hem zam yapılıyor. Devletin kurumu tarafından. Yani dolayısıyla baktığımızda bu zam da şeye değil, üreticiden alınan ete, alınan tavuğa veya büyükbaş hayvana değil, tüketicinin tükettiği ete zam yapılıyor %25 oranında. Ya burada birçok üründe olduğu gibi hani bir ürünün fiyatı biraz artınca hemen ihracatı kısıtlayalım. Dışarıya gitmeyen ürün iç piyasaya gelir, oradan da fiyatlar düşer, biz de fiyatları düşürmüş oluruz gibi bir yaklaşım var. Ama yıllardır bu yaklaşımın doğru olmadığını defalarca anlattık, söylüyoruz. Uygulaması da var. İşte zeytinyağı konusuna bakıyoruz. Zeytinyağı ihracatı 1 Ağustos'tan beri kısıtlandı.
Evet.
Fiyatlar düştü mü? Düşmedi.
Düşmedi.
Yani tüketicideki fiyat düşmedi en azından. Üreticide düşüyor zaman zaman ama uzun vadede, orta ve uzun vadede bu üreticiye de ciddi zarar veriyor. Şimdi önce fiyat niye arttı? Onun nedenlerine bakmamız lazım. Yani tavuk etinin fiyatı niye arttı? Birincisi her sene zaten bu aylarda işte yaz dönemi, mangal sezonu başlıyor. Fiyatlarda mutlaka bir artış oluyor. Bu her sene oluyor aşağı yukarı.
Evet.
İkincisi kırmızı et fiyatları yüksek olunca yani 600-700 liraları hani 1000 lirayı zorlayan et fiyatları var.
Doğru.
Bu kadar artınca tüketici kırmızı et alamadığı için beyaz ete yöneldi. Beyaz ette talep artınca orada da bir fiyat artışı oluyor. Bir de 2023'te özellikle beyaz et üretiminde bir gerileme olmuştu. Aslında o dönemin sıkıntısını biz bugün yaşıyoruz. Çünkü beyaz et sektörü bu ürünleri sonuçta dondurulmuş olarak daha sonra piyasaya sürülmek üzere stok da yapıyor. Ama şu anda bunların çok az olduğu, yani eldeki ürünün de az olduğu, üretimdeki azalmanın piyasaya yansıdığını ve fiyat artışının bir nedeni de bu. Dolayısıyla alınan bu ihracat kararı fiyatları bana göre düşürmeyecek. En azından tüketici açısından söylüyorum. Ama üretime zarar verecek çünkü üretici ya ihracat olmazsa benim ürünüm satılamayacak.
Doğru.
Bu nedenle de üretimi azaltacağı için uzun vadede fiyatların artışına da neden olacak. Bir son olarak bu konuda şunu da söyleyeyim. Ya Brezilya'nın en büyük firmalarından birisi geldi Türkiye'de bir beyaz et işletmesini satın aldı.
Nedir o?
Bir markayı satın aldı.
Evet.
Satın almasının önemli nedeni Irak'a, Rusya'ya daha yakın bir pazar, oraya ihracat yapmak. Biz zaten Brezilya ile birçok pazarda da yarışıyoruz açıkçası. Şimdi bu Brezilya'dan gelip burada yatırım yapan firmaya nasıl anlatacaksınız? Ya biz ihracatı yasakladık. Adam buraya geldi, tesis aldı. Evet, iç piyasaya da sunuyor ama sonuçta ihracatını güçlendirmek için yaptı. Veya biz kaybettiğimiz ihracat pazarlarını birkaç ay sonra bu yasak kalktığında tekrar nasıl kazanacağız? Ya adamlara diyor ki, adamlara biz ürün veremiyoruz. Diyor ki ya sen vermedin, ben başka yerden almaya başladım. Oradan vazgeçip tekrar sana niye döneyim? Yani birçok üründe biz bunu yaşadık. İhracat yasakları, ihracat kısıtlamaları pazar kaybına neden oluyor.
Doğru.
Ülkenin gelir kaybına neden oluyor. Üretimin azalıp daha sonraki yıllarda daha fiyatın daha çok artmasına neden oluyor. Artı ülke prestiji anlamında bile hani böyle yasakçı bir zihniyet ortaya çıkıyor. Her zaman söylediğimi tekrar tekrar edeyim. İhracat üreticinin sigortasıdır. Daha fazla üretelim. Daha fazla üretirsek zaten fiyatı o şekilde ancak düşürebilirsin. Bakın limonda ihracat yasaklandı bir dönem.
Evet. Pandemi dönemi, doğru.
Sonra ne oldu? Bu sene iklime bağlı olarak üretim %70-75 oranında arttı. Limon fiyatları yerlerde süründü. Neden? Çünkü hem üretim çok arttı hem de ihracat eskisi kadar olamıyor. Sonuçta üretici ciddi olarak zarar gördü bundan.
Evet.
Yani bunu yönetmek gerekiyor. İyi yönetmek gerekiyor. Yönetemeyince hadi yasak koyalım, sorun çözülecek gibi görülüyor ama sorunu büyütüyor.
Doğru. Sorunu büyütüyor sizin de dediğiniz gibi. Sonra da Ali Ekber Yıldırım bunu kaleme alınca sitem ediliyor ki niye böyle yazdın diye, değil mi? <laughs> Evet.
Evet, söylüyoruz, hep uyarıyoruz, anlatıyoruz. İşte yol belli yani. Örnekleri var. Hani böyle hiç görülmemiş, hiç keşfedilmemiş bir şey olsa diyeceğiz ki ya hadi bir deneyelim bunu da.
Evet, çok.
Örnekleri var önümüzde. Defalarca görüldü. Hangi ürün ihracatı yasaklandıysa sonrasında problem yaşandı.
Evet. Biz ısrarla yanlışı yapmaya devam ediyoruz. Bakalım ne zaman döneceğiz bu yanlıştan. Şimdi Ali Bey, biraz buğdayı konuşalım. Çünkü izleyicilerimiz de merakla bekliyor. Hasat evet yükseklerde başladı ama yakın zamanda daha yoğun bir şekilde başlayacak buğday hasadı. Hala fiyat belli değil. Açıklanan maliyetler var. Ne dersiniz? Neyi bekliyor olabilirler buğday fiyatını açıklamamakta? Bir de sahada nasıl bir durum var sizin izlenimlerinize göre?
Buğday fiyatında anladığım kadarıyla Mayıs sonu, yani Haziran başını bekliyorlar. Çünkü son yıllarda buğday fiyatını hep Cumhurbaşkanı açıkladı ve hep Haziran ayında açıkladı. İşte 2022'de 5 Haziran'da, 2023'te 6 Haziran'da açıklandı.
Evet.
Bu senede herhalde 5-6 Haziran <laughs> bekleniyor diye düşünülebilir. Fakat bu sene hasat çok erken başladı. Yani normalde hasat geçen sene mesela 17 Mayıs'ta başlamıştı. İlk hasat, Turfanda dediğimiz ilk hasat 17 Mayıs'ta. Bu sene 28-29 Nisan'da yapıldı. Yani bu sene 15 gün daha erken yapıldı. Dolayısıyla fiyatın da daha erken açıklanması lazım. İlle de Haziran'ın beklenmesi gerekmiyor. Kaldı ki üretici de ona göre hani hazırlığını yapar, kime satacağını o karar verir. Şimdi Türkiye Ziraat Odaları Birliği bir üretim maliyeti açıkladı. 10 lira 87 kuruş.
Evet.
Bunu da işte artan mazot diğer girdilere bağladı. Dedi ki mazot fiyatı %105 arttı. Gübre %16 ile 36 oranında. Arazi kirası %64, işçilik %75, zirai ilaçta %72 oranında arttı. Dolayısıyla artan bu maliyetlerle 1 kilo buğdayın maliyeti 10 lira 87 kuruş. Tabi buna tepki gösterenler de oldu. Yani Ziraat Odaları Birliği'nin açıkladığı bu maliyetin düşük kaldığını, aslında maliyetin daha yüksek olduğunu söyleyenler de var. Tabii Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın bir açıklaması oldu. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hem merkez hem taşra teşkilatının katıldığı ve alım öncesi sezonun değerlendirildiği bu toplantıya katıldı bakan. Ve orada da biz alımlar için her türlü hazırlığımızı yaptık ve bu yılda etkin bir şekilde alım yapacağız dedi. 2023 yılında 13.1 milyon tonluk bir alım yapıldığını, bu senede yağışların rekolteyi belirleyeceğini ama buğday ekim alanlarının %7, arpada da %4'lük bir artış olduğunu da ifade etti. O da önemli ve yine randevu sistemiyle yapılacak. Tabii fiyata baktığımızda işte piyasalarda makarnalık buğday 10.400 lira, ekmeklik 9.450 lira, arpada 7.950 liralık bir fiyat var.
Evet.
İthal fiyatlar daha düşük. Rusya'dan gelen ürüne baktığımızda ekmeklik buğdaylar 215 dolar civarında. Bu da 6.800 liranın üzerinde bir fiyat demek. Tabii sadece buna bakarak değil, maliyetlere bakarak dünya fiyatları, üreticinin dediğim gibi maliyeti, üretimi sürdürmesi için gelecek sene ekime devam etmesi için ona refah payı, yani para kazanacak ki üretime devam etsin.
Bir de Toprak Mahsulleri Ofisi'nin şu anki satış fiyatlarına baktığımızda makarnalık buğdayı 10.500'e 10.700 liraya, ekmeklik buğdayı 9.600-9.800 liraya satışını yapıyor. Arpada da 7.925 liralık bir fiyat var. Tabii geçen yıl fiyat neydi onu hatırlatalım. Geçen yıl makarnalık buğdaya 9 lira, yani ton başına 9.000 lira.
Ton başı.
Evet, ekmeklikte 8.250 lira, arpada da 7.000 liralık bir fiyat verilmişti. Buğdayda 1.000 liralık bir alım primi vardı. Arpada da 500 liralık.
Arpada da.
Evet. Fakat bu primin var. Onu da hani hasat başladı.
Doğru.
Hala alamayan üreticiler var.
Çok haklısınız.
Geç ödenen primin, geç ödenen desteğin de bir yararı yok. O yüzden bir an önce ödenmesi gerekiyor. Bu sene anladığım kadarıyla fiyatın mutlaka primle desteklenmesi lazım. Yani bu alım priminin daha yüksek olması, ama herhalde piyasada yine en etkin kurum Toprak Mahsulleri Ofisi olacak. Çünkü faizler de çok yüksek. Özel sektör dışarıda zaten buğday ucuz deyip içeride çok fazla almaya yanaşmayacak gibi görünüyor.
Evet. Şimdi bir de Ali Bey depoların durumunu bilmiyoruz değil mi? Çünkü geçen yıl tarihinin en yüksek alımını gerçekleştirdi TMO. İşte 30 Nisan'da yanlış hatırlamıyorsam bir ihaleye çıkmıştı. Yine satış için, ihracat için hatta makarnalık buğdayda biz hep ithalatı konuşurken ikinci defa ihracat ihalesine çıkmıştı.
Evet, makarnalık buğday.
Bu da işin bir diğer kısmı. Herhalde o da etkili olacak değil mi Ali Bey? Depoların durumu da alımda etki rol oynayacaktır.
Aslında en önemli sorun herhalde o görünüyor. Çünkü sadece alımlar değil, geçen sene yoğun bir kuraklık olacak diye kış döneminde Toprak Mahsulleri Ofisi de dahil dışarıdan ciddi bir ithalat da yapılmıştı.
Evet.
Yani depolar dolu olduğu için geçen seneki alımlarda zaten randevu alımında, işte ürünün alımında sıkıntı olmuştu. Biraz önce açıkladığımız işte ekmeklik buğdayda 8.250 lira fiyat açıklandı ama 6 liraya, yani 6.000 liraya, hatta onun altında satmak zorunda kalan üreticiler de oldu. Çok ciddi sıkıntı olmuştu. O yüzden ben bu sene herhalde yılbaşı öncesinden <laughs> başladım. Ya bu sene üretim iyi görünüyor. Şu depo konusunu mutlaka çözmemiz gerekiyor. Gerekli önlemlerin alınması lazım diye defalarca defalarca uyardık. Umarım ki gerekli önlemler alınmıştır. Bakan İbrahim Yumaklı'nın açıklamalarına bakılırsa hiçbir problem olmayacak. Her şey hazırlıklıyız. Hiçbir sıkıntı olmayacak diyor. Umarım öyle olur. Zaten bizim de isteğimiz o.
Evet. Son bir şeyde bir izleyicimiz yazmış, onu da sizinle paylaşayım Ali Bey. Sonra şu coğrafi işaretli ürünlere geçelim. Demiş ki Özgür Bey, 2022'de ekmek 2 lirayken buğday 6,5 liraydı. Bu sene ekmek 8 lira, buğday da 8 lira. Buğdayın bu sene 25 lira olması gerekiyor ya da 1 litre mazot 43 liraysa buğday da 43 lira olması gerekiyor demiş. Buğday 10 lira 87 kuruş için traktör masrafı, tohum, alet, ekipman masrafı hiç değmez demiş bu paraya. Yorumlarda böyle, onu da paylaşalım istedim sizinle.
Evet, baştan da söyledim, bu maliyet hesabına itirazı olan çok. Tabii geçmişte de hep bu hesaplar çok yapılırdı. Yani 1 litre mazotla ne kadar buğday alınıyor?
Evet.
Bir işte üretici bu tür hesaplamaları yapıyor. Ekmek işte Ankara'da 10 lira oldu.
Doğru.
Dolayısıyla hani bu pariteler artık birbirine karıştı gerçekten de. Hani üretici her şeye rağmen buğday üretimini arttırdıysa bunun da karşılığında devletin de iyi bir fiyat vererek, iyi bir prim vererek bunun devam etmesi sağlaması gerekiyor. Çünkü bunu yapmadığımız zaman diyelim ki tekrar kuraklık oldu. Hadi Rusya'dan, başka ülkelerden yine alacağız. Yine o kendi çiftçimize vermediğimiz parayı götürüp dışarıya vermiş olacağız. Dolayısıyla her şeye para bulunuyor ama üreticiye gelince ya kaynaklarımız bu kadar, yapacak bir şey yok demek doğru değil.
Çok haklısınız. Şimdi son birkaç dakikamız kaldı.
Evet.
Şu coğrafi işaretli ürünleri de konuşalım. Türkiye'de sizin de kaleme aldığınız üzere 1565 coğrafi işaretli ürün var. Avrupa Birliği 21 ürüne coğrafi işaret tescili verdi. Şimdi aradaki fark ne Ali Bey? Bu ne anlam ifade ediyor?
Şimdi Türkiye tabii, Türkiye'de coğrafi üretici örgütleri, üreticiler başvuruyor, kooperatifler başvuruyor. Yani Avrupa'da coğrafi işareti üreticiler alıyor. Dolayısıyla sahip çıkıyor, onun korunmasını sağlıyor. Türkiye'de ise odalar, borsalar, işte yerel yönetimler, belediyeler, valilik, kaymakamlık bunlar aldığı için belgeyi alıp duvara asıyoruz.
Evet.
Bir de Avrupa'da ağırlıklı olarak gıda ürünlerine veriliyor bu coğrafi işaret ve çok büyük bir bölümü de peynir ve şarap gibi böyle daha özel ürünler. Türkiye'de her şeye coğrafi işaret veriliyor. Yani bastona da veriliyor, kilime de veriliyor, bilmem hani yemeğe de veriliyor.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de çok fazla. Ama Türkiye'nin Avrupa Birliği'nden aldığı şu ana kadar 21 tane coğrafi işaretli ürünü var. Ben bunların tek tek hani özellikleri, neden bu coğrafi işaret verildi, Avrupa Birliği'nin resmi gazetesindeki açıklamalardan yola çıkarak böyle bir bizim Tarım Gazetesi var, Ekonomi Gazetesi'nin ayda bir yayınladığı.
Doğru.
Orada bu ürünlerin 21'ini tek tek anlattım açıkçası. Biraz zahmetli bir iş oldu ama evet, derli toplu elimizde bir şey oldu, bilgi oldu.
Zor olmuştur, evet. Bayağı bir uzun.
Tabii Avrupa Birliği'nde 21 ürün coğrafi işaret alması önemli. Burada en çok alan ürün grubu zeytin, zeytinyağı. 6 tane coğrafi işaretimiz var Avrupa Birliği'nde. İlk Türkiye'nin zenginliğini, Türkiye'nin tarımdaki, gıdadaki potansiyelini yansıttığı için ben biraz da bu çalışmayı yaptım. Ama eksiğimiz şu, coğrafi işaret aldığımız ürünlerle ilgili denetim olmadığı için bu ürünler taklit ediliyor, tağşişe uğruyor.
Evet. Çok fazla.
Denetimin olması gerekiyor. Yani belgeyi alıp duvara asmak yetmiyor.
Evet, dediğiniz çok doğru. Korumak, kollamak gerekiyor bize ait olan ürünleri. Şimdi Ali Bey, tabii konular önemli olunca bugün de bayağı bir takipçimiz var.
Evet.
Hayati Bey de Samsun'dan yazmış, onu da paylaşmak istiyorum. Bir önceki dönem Ziraat Mühendisleri Odası Başkanıydı kendisi Hayati Tosun. Demiş ki geç gelen yağışlar verime olumlu yansımayacak, rekolte beklentisi karşılanamaz sanıyorum. Buğday için yazmış bunu. Yine Adana'dan da Yakup Bey yazmış. Yakup Karacan 1 kilo Akmen demiş ama ne olduğunu çözemedim. 50 lira 40 lira arası demiş. Çiftçiden 15 liraya 1 kilo buğday alacaklar. Her şeye para var. Neden buğdaya para bulamıyorlar diye sormuş. Görünen o ki buğday fiyatı açıklandığı andan itibaren de çok konuşulacak gibi.
Evet, açıklanmadan önce de önümüzdeki hafta biz yine programda son gelişmeleri tekrar paylaşırız.
Evet.
Tabii konuyu gündemde tutarak biz de elimizden geldiğince üreticinin alın terinin karşılığını alması için çalışıyoruz açıkçası.
Evet. Tek derdimiz üretici kazansın diyelim. Size de teşekkür edelim Ali Bey. Yine yoğun bir haftayı geride bıraktık. Bir tarafta 1 Mayıs'ta, öbür tarafta işte gündem yoğun. Bu haftayı da geride bıraktık. Kolaylıklar diliyorum. İyi hafta sonları olsun size.
Çok teşekkürler size de, bizi izleyenlere de iyi hafta sonları diliyorum.
Çok sağ olun. Selamlar olsun İzmir'e. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'dı. Kendisiyle haftayı özetledik. Haftanın tarım özetinde detaylı bir değerlendirme oldu. Sizler de şahit oldunuz. Zaten mesajlarınızla da destek oldunuz. Teşekkür ediyorum sizlere de. Şimdi bir araya gideceğiz. Ara sonrası Bursa'da 8-11 Mayıs tarihlerinde önemli bir kongre başlayacak. Uluslararası Kümes Hayvanları Kongresi. Bu kongreyi konuşacağız. Önemi nedir? Hazırlıklar ne durumda? Sektöre ne katacak ve kanatlı sektörünü konuşacağız. Türkiye'de kanatlı sektörünün geldiği son noktayı değerli hocamız Profesör Doktor İbrahim Ak bizlere anlatacak. Bakalım neler söyleyecek hocamız.